Merhaba, Hazine Hikayelerine hoş geldin. Bir dağın üstüne kurulmuş ve sağlam sularla çevrelenmiş Samiriye kentini aklında canlandırabilir misin? İsrail Krallığı ikiye bölündüğünde Samiriye Kuzey Krallığı'nın başkentiydi. Düşmanlar bu kenti ele geçirmek istiyorlardı. Aramlılar gözlerini bu kente dikmişlerdi. Ama kenti silahlarla değil, kuşatma altında tutarak ele geçirmeyi düşünüyorlardı. Kentin etrafına çepeçevre kamp kurup askerler yerleştirdiler ve kent kapılarını gözlemeye başladılar. O andan itibaren kentten sürekli kötü haberler gelmeye başladı. Yiyecek kıtlığı vardı. Satın alabilecek hiçbir şey yoktu. Eşek kafası gibi değersiz bir şey bile dünyanın parasını alıcı buluyordu. Çocuklar açlıktan ağlayarak yol kenarlarında yiyecek bir şeyler arıyorlardı. Kentteki halkın sonu gelmişti. Kralın da öyle. Kral bütün suçu Elişa'ya atmıştı ve bu tanrı adamını öldürmek istiyordu. Yanında özel yardımcısı olan komutanla Elişa'ya gitti. Elişa onları gelirlerken gördü.
Ey kral! Tanrı'yı dinle. Yarın herkes için yiyecek bir şey olacağına söz verdi. Hem de çok ucuza.
Komutan Elişa'yla dalga geçti.
İmkansız. Sen Tanrı'nın gökte bir kapak açıp oradan aşağıya yiyecek atacağını mı sanıyorsun?
Göreceksin. Ama ceza olarak yiyeceklerden tek lokma bile yiyemeyeceksin.
Tanrı'nın verdiği iyi habere hiç kimse inanmıyordu. Kıtlık çok kötüydü. En zor durumda olanlar da kent kapısının önünde oturan adamlardı. Paçavralara sarılmışlardı. Açlıktan yarı baygın haldeydiler ve deri hastalığına yakalanmışlardı. Deri hastalığı nedeniyle kentin dışına atılmışlardı. Yakında ölecekler miydi acaba? Umutsuzca etraflarına bakınıyorlardı. Aniden içlerinden biri sessizliği bozdu.
Ölüm her yerde geziyor. Burada kalırsak öleceğiz. Kente gidersek orada da öleceğiz. Ama düşmanlara gidersek belki yaşamamıza izin verirler. Eğer bizi öldürürlerse o zaman orada ölmüş oluruz.
Yüreklerinde minik bir umut ışığı parlamıştı. Güneş batınca gizlice düşman kampına gittiler. Çok heyecanla, çok heyecanlıydılar. Derken ilk çadıra ulaştılar. Dikkat! Sessiz ol! Orada ne mi oldu? Onu da bir dahaki sefere anlatacağım. Tanrı'nın sözü en değerli hazinedir. Feride teyze sana iyi günler diliyor. Hazinebul nokta com.